24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Şanlıurfa'daki hediyecilerde yoğunluk oluştu.
24 Kasım Öğretmenler Günü yaklaşırken Şanlıurfa'daki hediyelik eşya satan iş yerlerinde de hareketlilik dikkat çekti. Öğrenciler, veliler ve öğretmenler özel gün için en anlamlı hediyeyi alabilmek için hediyecilerin yolunu tuttu. Geçen yıla kıyasla bu yıl işlerinde durgunluğun olduğunu ifade eden esnaf Ali Aydın, genelde yoğunluğun Öğretmenler Günü'nde olduğunu belirtti. En çok kupa bardaklarının tercih edildiğini söyleyen esnaf Aydın, fiyatların ise 100 ila 600 TL arasında değiştiğini ifade etti.
Öğretmenler Günü arefesindeyiz. Bu arada tüm öğretmenlerimizin günü kutlu olsun. Ama geçen yıla göre biraz durgunluk var. Artık bu sebebi nedir bilmiyoruz. Son bir hafta belli eder. Bakalım inşallah herkes için, esnaflarımız için hayırlısı olur. Tekrar Öğretmenler Günümüzü kutluyorum. Normal şartlarda var ama daha başlamadı. Özellikle son bir hafta ve hatta son 3 gün daha böyle rağbet olur normalde. Genelde bayan erkek böyle defter kalem setleri olsun. Bardak, kupa bardakları çeşitleri olsun. Buna benzer şeyler veya özel kişisel hediye alanlar da var yani. Fiyatlar aslında geçen yıla göre çok da şey değil. 100 lirayla 500-600 alacakları hediyeye göre değişiyor. Çin yok. Son bir haftayı bekliyoruz biz. Fark etmiyor. Kimi ortaokul öğrencileri işte hani genelde işte kupa bardakları çeşitleri alırlar. İşte sınıf öğretmeni ve çok sevdikleri öğretmenler için. Bazıları da işte lise falan öğrenciler, orta son öğrenciler de işte veya dershanede olan öğretmenleri için de sevdikleri herhangi bir öğretmenle durumuna göre hediyesini alıyor. Fiyatlar dediğim gibi bardak ve kalemlerimiz var 100 lirayla.